Bismillahirrahmanirrahim. Haber, yorum. Gayrimüslim bir Amerikan askeri, Filistin halkına karşı Müslüman askerlerden daha mı kıskanç? Haber. Amerikalı asker Aaron Bushnell, ülkesinin öldürme, yaralama, yerinden etme, aç bırakma, aşağılama, işkence yapma, evleri, hastaneleri, okulları ve tarlaları yok etme gibi Gazze halkına yönelik soykırım eylemlerini sürdüren Yahudi varlığına verdiği desteği protesto etmek amacıyla yirmi beş Şubat iki bin yirmi dörtte Amerika'daki Yahudi varlığının büyükelçiliği önünde kendini yaktı. Nitekim internette şöyle dediği bir video yayınladı. Artık soykırımın suç ortağı olmayacağım. Askeri üniformasını giyerek üzerine yanıcı bir sıvı döktü ve Filistin'e özgürlük sloganı altında kendini ateşe verdi ve saatler sonra yanıkların etkisiyle öldü. Yorum. Bu askerin protesto süreci özellikle yanlış bilgilendirme nedeniyle genel olarak Yahudilere sempati duyan Amerika içinde olmak üzere dünyanın dikkatini çekti. Yani onların dikkatlerini daha güçlü bir şekilde Yahudilerin suçlarına ve Amerika'nın soykırım yaparken Yahudi varlığıyla suç ortaklığının boyutuna çekti. Amerika'nın Yahudi varlığına verdiği destek ve ona her türlü silahı temin ettiği aleni ve resmi olup gizli değildir. Çünkü Amerika bu varlığı kendisinden bir parça ve Orta Doğu'daki bir üssü olarak görüyor. Bu yüzden yetmiş beş yıldır ona her konuda destek veriyor. Nitekim Biden on sekiz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Yahudi varlığıyla dayanışma ziyareti için Tel Aviv'e geldiğinde şöyle dedi: Eğer İsrail olmasaydı bir İsrail icat etmek zorunda kalırdık. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde medya organları New York Post gazetesinden kendini yakan A B D Hava Kuvvetleri askeri Aaron Bushnell hakkında yeni detaylar aktardılar. Örneğin bir arkadaşının ona Amerikan güçlerinin sahada çok sayıda Filistinliyi öldürdüğünü gösteren gizli bilgiler gördüğünü haber verdiğini, Bushnell'in kendisine çok gizli A B D askeri istihbarat verilerine erişim iznine sahip olduğunu bildirdiğini söylediği ve arkadaşının da ona asıl işinin bir kısmı Gazze'deki İsrail çatışmasıyla ilgili istihbarat verilerini işlemeye girdiğini söylediğini belirttiler. Bushnell'in onu yirmi dört Şubat Cumartesi gecesi yani yirmi beş Şubat Pazar günü öğlen kendini ateşe vermeden saatler önce aradığını ve kendisine Amerikan ordusunun Filistin'de devam eden soykırım operasyonlarına karıştığına dair bilgiler gördüğünü haber verdiğini söyledi. Bana sahada güçlerimizin olduğunu ve çok sayıda Filistinliyi öldürdüklerini haber verdi ve Bushnell, Gazze şeridinde Filistinli grupların kullandığı tünellerde Amerikan askerlerin savaştığını söyledi. Bu, Amerika'nın Yahudi varlığına verdiği görünen siyasi, ekonomik, askeri ve medya desteğinin yanı sıra onu karada savaşan askerlerle de desteklediğine dair Amerikan halkının bir tanıklığıdır.
Dolayısıyla Yahudi askerler korkak olduğundan Amerika'nın Yahudi askerlerin girmeye korktuğu tünellere asker göndermesi ihtimal dışı değildir. Nitekim Allah yedi Ekim'deki Aksa Tufanı operasyonuyla onların kalplerine korku salınca Biden, Yahudi varlığına yaptığı ziyareti sırasında şöyle bir nitelendirmede bulundu. İsraillerde derin bir yara bıraktı ve bu on bir Eylül iki bin bir'de gerçekleşen New York'taki saldırılardan on beş kat daha büyüktür. Amerika'nın elinde Afganistan'da, Irak'ta ve daha önce de Vietnam'da milyonlarca masum insanı öldürme, onlara işkence yapma, insanları yerinden etme ve ülkeyi yok etme tecrübesine sahip profesyonel suçlu katiller vardır. Zira Irak'ta Ebu Garip'te, Afganistan'da Bahram'da ve Kuba'da Guantanamo'da kurduğu hapishaneler tüm bunlara tanıklık ediyor. Bu Amerikan askeri ülkesinin Yahudi varlığıyla birlikte uyguladığı soykırımı taşıyamadı ve bunun sorumluluğunu üstlenmek istemedi. Zira internette şöyle dediği bir video yayınladı. Artık soykırımın suç ortağı olmayacağım. Askeri üniformasını giyerek üzerine yanıcı bir sıvı döktü ve Filistin halkına destek sloganı olan Filistin'e özgürlük sloganı atarak kendini ateşe verdi. Bu Amerikalı asker özellikle Yahudi olmasa da kendisini Ziyonist olarak tanımlayan Biden'ın liderliğindeki Amerikan liderleri olmak üzere Yahudilerin suçlarını ve onları destekleyenleri protesto etmek için onu bu eyleme yapmaya iten güçlü bir duyguya ve hisse sahiptir. Peki din ve diyar olarak Filistin'den uzak olan bu gayrimüslimin ihsası, Filistin sınırında veya yakınındaki kışlalarda konuşlanan ve rejimlerin harekete geçmelerini engellediği murabıt Müslüman askerlerin ve subayların ihsasından daha mı güçlü? O halde kendilerini bağlayan zincirleri kırıp, yozlaşmış rejimleri ateşe vererek, duyguları körelmiş ve Yahudi akranlarının kalpleri gibi kalplere taş geçmiş hain yöneticileri kaldırıp atmayacaklar mı? Prangaları kırıp aslanlar gibi kükreyerek, beldelerinin incisi Filistin'e doğru yola çıkarak burayı özgürleştirip orada kardeşlerini Yahudilerin ve onların batılı ve Amerikan destekçilerinin baskı ve zulmünden kurtarmayacaklar mı? yedi Ekim iki bin yirmi üçte Gazze halkından olan kardeşlerinin harekete geçtiği gibi harekete geçip Yahudilerin kalplerine korku salarak bu sefer onları şahit yapabilirlerse ya New York'a, ya Berlin'e, ya Londra'ya ya da Paris'e kaçmaya zorlamayacaklar mı? Ümmetin muhlis askerleri ve subayları bilsinler ki yöneticilerinde hiçbir umut yoktur. Bu yüzden Filistin'e doğru yola çıkmak için onların kendilerine emir vermelerini beklemesinler. Zira şayet yöneticilerde zerre kadar ihsas ve duygu olmuş olsaydı, aylar öncesinden harekete geçerler ve sizlere emir verirlerdi. Oysa Yahudilerin katliamları ve onların iğrenç eylemleri gayrimüslim bir Amerikan askerinin, tüm Müslümanların ve dünyanın dört bir tarafındaki birçok gayrimüslimin duygularını harekete geçirdi. Ama sizin yöneticileriniz yapabileceği en büyük şey, kendilerini ve ayıplarını daha çok ifşa eden ve onları gelecekleri konusunda endişeye sevk eden savaşı durdurması için yanında izzet aradıkları Amerika'ya yalvarmak olacaktır.
Zira bu yöneticilerin halkları gece gündüz onlara lanet etmekte ve üstlerine fırlayıp onları paramparça etmek için fırsat kollamaktadırlar. Bu yöneticiler, başkanlar, krallar ve emirlerden oluşan seleflerinin akıbetinden hiç ders almadılar. Onlar Allah'ı unuttular. Bu yüzden Allah da onlara kendilerini unutturdu. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Haşr on dokuz. Zira onlar helak olup kabre gireceklerini, sonra diriltileceklerini ve Gazze'deki kardeşlerini ve tüm Filistin'i terk etmelerinden, kafirleri dost edinmelerinden ve din ile hükmetmeyi terk etmelerinden dolayı alemlerin Rabbinin huzurunda hesaba çekileceklerini unuttular. Elbette Allah münafıkları ve kafirleri cehennemde bir araya getirecektir. Nisa yüz kırk. Hizbut Tahrir Merkezi Medya Ofisi için yazan Esad Mansur.